Özgül bir bakalım ne yapıyor? Tatlı.
Şef gireyim artık. Bildiğim bir daldan gideyim bu sefer de.
Gir gir gir. Yaratıcılıkta istediğine girebilirsin.
Yani bu sefer hakim olduğum yerden gideyim.
Ananas da öyle bir şey yap ki bizi şaşırt.
İnşallah şaşıracaksınız.
Muhteşem bir tatlı mı geliyor?
İnşallah.
Barbaros senden protein mi?
Efendim?
Ne geliyor?
Bir şeyler deneyeceğim.
Kırmızı et mi? Oğlum deneme yeri değil burası. Yemek yapıp puan alma yeri.
Kırmızı et ve deniz tarağı var.
Kırmızı et ve deniz tarağı ve ananas.
Evet.
Emir?
Şef ben değişik bir şey yapacağım.
İyi hadi bakalım. Evet, daha önceki oyunda da söylediğimiz gibi bu akşamın sonunda bir kişi finalist oluyor. Diğer arkadaşımız eleme potasına gidecek. Ve oradan da veda edecek. 45 dakika. Şimdi siz tabii çok farklı ürünleri bir araya getireceğiniz için ve harika yemekler yapacağınız için uzun bir zaman değil. Ya ben olsam, bak ben olsam ne yaparım biliyor musunuz beyler, hanımlar?
Evet şef. Buyurun şef.
Bir tarafa bütün nizam plaslarımı koyarım. Şuraya bak, şu tezgaha nizam plaslarımı koyarım. Burada çalışırım. Dükkan karışık çalışıyorsunuz abi. Ve bu sizin kafanızı, mesela psikolojik bende insanı rahatsız eder bu.
Ben hep öyle yapıyorum şef. Hazır olan ürünleri tek tarafa koyup orada tabaklıyorum.
Aynen abi, yani nizam plasları kesinlikle ve kesinlikle ana ürünü bir tarafa depo gibi. Ya bugün ne yap biliyor musun? Seni bugün şöyle görmek istiyorum. Son 5 dakikada sen çok rahatsın.
Tabak hazır.
Hayalimi söylüyorum.
Tabak hazır mis gibi.
Önünde bir tabak var.
Oh.
Elinde cımbızlar.
Mizanplas hazır.
Nizam plas burada ay gibi dizilmiş.
İnşallah.
Sen böyle tatlıyı koyuyorsun. Cımbızla ürünlerini yerleştiriyorsun. Son 2 dakika kalmış. Aa diyoruz, Özgür paniklememiş. Tabak hazır.
<laughs>